Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Necip DÖNER. Mayıs ayı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürk dersi sorular için buradayız. beş adet sorumuz var. Birinci sorudan başlıyorum. bin dokuz yüz otuz dört yılında kurulan Balkan Antantı'nda alınan kararlardan bazıları şunlardır. Antant'ta yer alan devletler birbirlerinin bağımsızlıklarına saygı duyacaklar ve sınırlarını karşılıklı olarak garanti edeceklerdir. Balkan devletleri kendi aralarında ve bölge dışındaki devletlerle yapacakları anlaşmalarda birbirlerinin görüşlerini alacaklardır. Ekonomik konularda devletlerin karşılıklı çıkarları gözetilecektir. Buna göre Balkan Antantı'na katılan devletlerin bir. Bölgesel barışa katkı sağlamak, iki. Yayılmacı bir politika izlemek, üç. Savaş durumunda birbirlerine yardım etmek amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştıkları söylenebilir. Şimdi arkadaşlar burada amaç birbirlerinin bağımsızlığına saygı duymak, sınırlarını, sınırlarını karşılıklı garanti etmek. Yani burada şu, her devlet, imza atan her devlet birbirlerinin sınırlarını tanıyor. Bakın burada bir koruma ile ilgili söz yok. Her devlet birbirlerinin sınırlarını kabul ediyor. Sınır anlaşmazlıklarını red ediyor. Balkan devletleri kendi aralarında ve bölge dışındaki devletlerle yapacakları anlaşmalarda birbirlerinin görüşlerini alacaklar. Bu da bir barışsal ve ikili ilişkiler. Ekonomik konularda devletlerin karşılıklı çıkarları gözetilecek. Burada amaç Balkan devletlerinin kendi aralarında bir barış sağlaması. Çünkü ben size saldırmayacağım, senin toprağını kabul ediyorum diyor. Yayılmacı bir politika yok. Savaş durumunda birbirine yardım etmekle ilgili bir ifade de yer almıyor. Yalnızca kendi aralarında bir savaşın olmayacağı, topraklarını kabul etme durumu var. Üç de yok. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olması gerekiyor. Atatürk bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yılı nedeniyle yaptığı konuşmada milletimizi gece gündüz meşgul eden başlıca büyük mesele gerçek sahibi öz Türk olan İskenderun, Antakya ve Antakya ve civarının geleceğidir. Fransa ile aramızdaki tek büyük mesele budur. Bu işin iç yüzünü bilenler, hakkı savunanlar Hatay meselesiyle ne kadar ilgili olduğumuzu anlar ve görürler demiş ve dakikalarca mecliste ayakta alkışlanmış, ayak, ayakta alkışlanmıştır. Oturumu izleyen Yunan Büyükelçisi yanındaki Fransız Büyükelçisine bu nutuk ve coşku hakkında ne diyorsunuz diye sormuş. Fransız Büyükelçisi de bu bir nutuk değil, meydan okumadır cevabını vermiştir. Bu bilgiden hareketle bir. Milletvekilleri Atatürk'ün Hatay konusundaki düşüncelerini desteklemiştir. iki. Atatürk Hatay'ı Türkiye'nin ayrılmaz bir parçası olarak görmüştür. üç. Yunanistan'la Fransa Hatay konusunda ortak hareket etmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi milletvekillerinin dakikalarca arkadaşlar, milletvekillerinin dakikalarca ayakta alkışlanması, bir kişinin konuşmasını alkışlamak, onun konuşmasına karşı bir olumlu tutum sergilediğini, e, desteklediğini gösterir. Bir de bu yüzden ulaşabiliyorum. E, Antakya'nın Türk yurdu olduğunu, gerçek sahibinin Öztürk olduğunu söylemesi Mustafa Kemal'in Hatay'ı bir bütün olarak Türk vatanı gördüğünü gösteriyor. İkiye de ulaşıyorum. Ama burada Yunanistan'ın Fransız Büyükelçisi konuşmanın içeriğiyle ilgili bir bilgi alışverişi yapmışlar. Buradan iki devletin ortak hareket ettiği yargısına ulaşamayız. Cevap bu yüzden B seçeneği olması gerekmektedir. Bu şekilde ikinci sorumuzda tamamladık arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyoruz. Osmanlı Devleti'nin verdiği kapitülasyonlardan yararlanan yabancı devletler Osmanlı topraklarında birçok okul açmışlardı. İlgili okulları devletlerin konsoloslukları aracılığıyla yönetilen bu okullarda Osmanlı Devleti'nin yeterince denetim hakkı yoktu. Bu konuda Türk milletinin ortak görüşlerini de dikkate alan Türkiye Cumhuriyeti, yabancı okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayarak denetim altına aldı ve kanunlara uymayan okulları kapatmaya başladı. Bu duruma bazı Avrupalı devletler tepki gösterse de Türkiye bu konuyu kendi iç meselesi olarak gördü ve yabancı devletlerin bu konuya müdahale etmesine müsaade etmedi. Böylece yeni Türk Devleti ulusal ve uluslararası çıkarlarını da korumuş oldu. Buna göre Türkiye'nin yabancı okullar meselesini çözerken tam bağımsızlığı savunma, milli menfaatleri koruma, Türk kamuoyunu dikkate alma durumlarından hangilerine göre hareket ettiği söylenebilir. Sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada biz yabancı okullar meselesini kendi iç meselemiz olarak görmüşüz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlamışız. Niye? Çünkü arkadaşlar yabancı okullar bizim milli bütünlüğümüze zararlı faaliyetlerde bulunabiliyordu. Bunu bakanlığa bağlayarak hem okulları kendi devletimizin denetimi altına almış olduk, hem de bu sayede eğitim de bizim bağımsızlık sembollerimizden, alanlarımızdan biri. Eğitimde bağımsızlığı sağlamış olduk. Bire bu yüzden ulaşabiliyoruz. Burada amaç yabancı okulların Yaptığı zararlı faaliyetleri önleyerek denetim altına almaktır. Bu da milli menfaatleri korumayı sağlar. İkiye de bu yüzden ulaşabiliyoruz. Şimdi burada Türk milletinin ortak görüşlerini dikkate almakta. Şimdi kamuoyu kelimesini bilmemiz lazım. Kamuoyu toplumun bir konu hakkındaki genel düşüncesine denir. E, Türk milletinin ortak görüşleri de bu genel düşünceyi yansıtır. Ve bunu da dikkate almıştır ki böyle bir eylemde bulunmuştur Türk devleti. Cevap o yüzden bir, iki ve üçüncü öncülümüzü içeren D seçeneği olması gerekmektedir. Bu şekilde üçüncü sorumuzu da tamamlıyorum arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Boğazlar meselesi. Sevr Antlaşması bin dokuz yüz yirmi. Boğazlar tüm devletlerin gemilerine açık olacak, İtilaf devletleri tarafından oluşturulacak uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecekti. Lozan Antlaşması bin dokuz yüz yirmi üç. Boğazların yönetimi başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek, Boğazların her iki yakası askerden arındırılacaktı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi bin dokuz yüz otuz altı. Boğazlar Komisyonu kaldırılarak tüm yetkileri Türkiye'ye bırakılacak. Türkiye'nin Boğazlar'da asker bulundurması kabul edilecekti. Bu tablodaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Sevr Antlaşması'nın Boğazlar ilgili, Boğazlar ile ilgili maddesi bağımsız devlet anlayışına aykırıdır. E, bizim toprağımızın bir komisyon tarafından yönetilmesi egemenlik, bağımsızlık anlayışına aykırı bir durumdur. Cevap bu yüzden A olamaz. Buna ulaşabiliyoruz. B. Türkiye zamanla Boğazlar üzerindeki etkinliğini arttırmıştır. Evet arkadaşlar bakın. Biz yoktuk. Biz varız. Tamamen bizim. Ulaşıyoruz. Lozan Antlaşması'nda Boğazların egemenliği Türkiye'ye verilmiştir. Evet arkadaşlar, e, Lozan'da bu var mı? Şimdi yine bir komisyon var. Tamamen bize verilmiş diyemeyiz. Buna bir nokta koyalım. Montreux Sözleşmesi Türkiye Boğazları savunma hakkını elde etmiştir. Evet, Montreux ile biz buralarda asker bulundurmayı hak ettik, kazandık tekrar, savunmayı sağladık. Lozan Antlaşması'nda Boğazlar bizim egemenliğimize aykırı bir şekilde çözülmüştü. Ancak Montreux'de bu durum düzelmişti. Cevap bu yüzden C seçeneği olması gerekiyor. Beşinci ve son soruma geçiyorum arkadaşlar. üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz zengin petrol yataklarına sahip Musul İngilizler tarafından işgal edildi. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi son Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli'yi kabul etti. Musul Misak-ı Milli içerisinde kaldı. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'na göre Musul sorununun çözümü Türkiye ile İngiltere arasında dokuz ay içerisinde gerçekleşecek ikili görüşmelere bırakıldı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört Musul ile ilgili Türkiye ve İngiltere arasında ikili görüşmeler başladı ancak sonuç alınamadı. Konu Milletler Cemiyeti'ne götürüldü.
Şubat bin dokuz yüz yirmi beş Doğu Anadolu'da bir isyan çıktı. İsyan bastırıldı. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı Türkiye ile İngiltere arasında Ankara Antlaşması imzalandı. Musul Irak'a bırakıldı. Bölge petrolleri gelirinin yüzde onu yirmi beş yılında Türkiye'ye verildi. Şimdi bu tablodan hareketle Musul sorunu misak-ı milliye uygun bir şekilde çözülmüştür. Musul sorunu gündemdeyken Türkiye iç sorunlarla uğraşmıştır. Önemli yeraltı kaynağına sahip olması Musul'un önemini arttırmıştır. Şimdi arkadaşlar bir kez şuradan bir Musul niye işgal edilmiş? Çünkü zengin petrol yataklarına sahip. Buradan, buradan bunu bulabiliyoruz. Yani önemli yeraltı kaynakları var. Sonra arkadaşlar bakın burada da göreceğimiz üzere Musul sorunu gündemdeyken, daha sorun çözülmemişken bir isyan var. Değil mi? Arkadaşlar bu isyanın olması sorun gündemdeyken bir isyan çıktığını bize gösteriyor. Son olarak arkadaşlar e, Musul'u biz kaybettik. Irak'a verdik. Irak'a vermiş olmamız Musul sorununu Misak-ı Milli'ye uygun bir şekilde çözmediğimizi gösteriyor. Çünkü Misak-ı Milli de Musul da bizim toprağımız. O yüzden bire ulaşamıyorum. iki ve üçe ulaşabiliyorum. Cevabım bu nedenle C seçeneği olması gerekiyor. Sorularımız burada sona ermiştir. L G S yolunda hepinize başarılar diliyorum.